Merhaba sevgili izleyiciler, sektörlere yönelik yolculuğumuz Ankara Batıkent'te tüm hızıyla devam ediyor ve biz de sektörün nabzını güzellik sektöründe tutmaya devam ediyoruz. Şimdiki durağımız ise Batıkent'te çok kaliteli hizmetleriyle, farklı uygulamalarıyla e, hizmet veren ve köklü bir firma olan Adef Güzellik Merkezi'ne konuk oluyoruz. Yanımızda saç tasarımcımız Gül Yılmaz ile birlikteyiz. Merhaba Gül Hanım.
Merhabalar.
Nasılsınız?
İyi, sizler nasılsınız?
Sağ olun, biz de iyiyiz. Şimdi Adef Güzellik Merkezi dedim. Tabii ki burada birçok farklı uygulama var, farklı çalışmalar var. Hayata dair, kadına dair her şeyi burada bulmak mümkün. Bunları anlatacağız, onlara geleceğiz ama öncelikle Adef Güzellik Merkezimizi biraz tanıyabilir miyiz? Ne zaman kuruldu, nasıl oluştu, nasıl bugünlere geldik?
Meslek hayatım seksen yedi yılında başladı.
Hı hı.
Toplam yedi yılda burada işletmeci olarak hizmet etmekteyim. Bütün alanları kapsayan bir hizmet salonudur burası.
Hı hı. Birçok farklı hizmeti bulunduruyoruz bünyemizde e, ve tabii ki farklı uygulamalar var. Onlardan bahsedelim. Bunlar neler?
Ee, bir kere güzellik bölümümüz var. Güzellik bölümümüzde kaş kontürlerimiz var.
Hı hı.
Ee, kıl yöntemiyle çalışılıyor. Çok güzel bir alanımız orası. Tek bulunuyor diyebilirim bizim salonda.
Hı hı. Ve zannediyorum Batıkent'te de gerçekten bu anlamda e, çok kaliteli hizmeti ön planda tutarak e, bu uygulamayı yapan merkezlerden bir tanesi de burası.
Ee, tek, evet.
Sayılı merkez var burada çünkü ve bununla birlikte Adef Güzellik Merkezi de onlardan bir tanesi.
Evet.
Öyle değil mi?
Evet efendim. Ee, artı protez tırnaklarımız var.
Hı hı.
Ee, kalıcı ojelerimiz var. Cilt bakımı, e, lazer bölümümüz var. Diğer diğer çok işlemler var yani. Kalıcı e, makyaj olsun, porselen makyaj olsun, bütün alanlarımız bulunmaktadır.
Evet, evet şimdi burada birçok uygulamamız var ve e, her sektörde olduğu gibi özellikle hizmet sektörü, gıda sektöründe de tabii ki e, çok önemli ama e, burada da sonuçta e, hayata dair, kadına dair her şeyi bulmak mümkün. Tüm hizmetleri bulmak mümkün ve yapılan uygulamalarda e, dikkat edilmesi gereken faktörler var. Bunlarla birlikte Adef Güzellik Merkezi'nde nelere dikkat ediyoruz?
Steril olmasına, tek kullanım olmasına dikkat ediyoruz.
Hı hı.
Herkes için özel bir işlem yapılırken paket sistemi olarak e, tek kullanım alanı olarak hizmet vermekteyiz.
Hı hı. Tabii kullandığımız malzemelerin hepsi tek kullanımlık.
Tabii ki tek kullanımlık.
Her bölümde kullanılan malzemeler tek kullanımlık ürünler.
Tek kullanım.
E, bu anlamda da çok hijyenik tabii ki ama e, kullanılan malzemeler e, tek kullanımlıktan ziyade aynı zamanda doğal organik ürünler hepsi.
Evet efendim.
Öyle değil mi?
Organik tabii ki yani belirli markalarla çalışmak zorundayız.
Hı hı.
E, çünkü müşterilerimiz bizim için çok önemlidir.
Muhakkak.
E, steril açısından, cilt açısından, E, her bir boyuttan baktığınız zaman e, müşteriler bize teslim ediyorlar kendilerini.
Evet.
Bunun için de steril ve dikkat bizim için çok önemli. Tek kullanım çok önemlidir bizim bizler için.
Hı hı. Tabii uzun yıllardır bu sektördesiniz. Çok da iyi biliyorsunuz sektörü.
Evet.
Ama bu, e, buradaki kazandığınız başarıda on yedi yıllık bir geçmişe, e, sahip olduğunuzdan dolayı sektörde hatırı sayılır bir, e, konuma sahipsiniz ve işinizi de hakkıyla, layıkıyla yapıyorsunuz. Bununla birlikte, e, bu başarınızda aslında biraz daha ekibinizin payı var, öyle değil mi?
Mutlak suretle yenilikten de asla kaçınmıyoruz. Bir şeyler öğrenmek, yeni yeni şeylere kapımızın açma, açılması daha iyi bizler için.
Hı hı. Hı hı.
Ee, seviyoruz yenilik yapmayı, seviyoruz. Yeni bir şeyler çıktığı zaman takibi çok seviyoruz.
Değil mi?
Ee, vazgeçmiyoruz.
Kemik bir kadro var burada da, güçlü bir ekip var.
Evet, tabii ki ekiple.
Onlar da aslında sizin başarınıza başarı katıyor ve başarınızın devamlılığını sağlıyor aslında.
Mutlak suretle, evet.
Öyle değil mi? Tabii, e, burada sektörle ilgili, e, biraz bilgi vermek gerekirse sektörün şu anki durumuyla ilgili neler söylemek istersiniz?
Sektörümüzle ilgili bir kere yenilik isteyen bir sektör.
Hı hı.
Ee, teknoloji çok hızlı ilerliyor. Yeni yeni ürünler çıkıyor, yeni yeni makineler çıkıyor. Bunları takip etmek bizim hoşumuza gidiyor. Ee, sevdiğimiz bir alan, koşturduğumuz bir alan.
Hı hı.
Çok mücadelesini veriyoruz yani.
Evet.
Uğraşıyoruz, ilgileniyoruz.
Aslında e, sizin başarınız da, e, işinizi sevmenizden kaynaklanıyor.
Çok seviyoruz.
E, bu anlamda başarı, e, tabii ki geliyor. Güçlü bir ekip, işte, e, uygulamalar, e, kullanılan malzemeler. E, ama bunun yanı sıra da biraz da sevgi gerekiyor.
Sevgi gerekiyor.
İşin başı sevgi aslında, değil mi?
Mutlak suretle. İşimi çok seviyorum. Aşırı derecede seviyorum.
Hı hı. Peki Adef Güzellik Merkezi olarak, e, sizi talep ediyorlar ama niye talep ediyorlar? Yani bunun sebebi nedir?
Büyük bir aşkla sarılıyorum işime.
Hı hı.
İşimi yaparken kayboluyorum. Hizmetimde sevgiyle karşılıyorum müşterilerimizi.
Tabii ki samimiyet çok önemli, e, güler yüzlü olmak çok çok önemli ama bunun yanı sıra da zannediyorum burada hanımlar geldikleri zaman rahat bir ortam olduğundan dolayı aslında onların en özeline bile girebiliyorsunuz.
Tabii ki.
Çünkü burası, e, bir, e, e, merkez ama bununla birlikte tabii ki ruhsal açıdan da bir klinik niteliği taşıyor.
İşte.
Öyle değil mi?
Evet. Kimsenin bilemediklerini, paylaşamadıklarını bizler paylaşıyoruz. Bir nevi terapi.
Hı hı. Size anlatıyorlar değil mi?
Terapi oluyor bizler, onlar için. Bizlerle dertleşmeleri.
Hı hı.
Her bir boyuttan e, birbirimizi tanıyoruz zamanla. Aynı insanlara hizmet ediyoruz. Sürekli yenilikler oluyor, müşterilerimizle ilgileniyoruz.
Mutlu ediyor, onları da mutlu ediyor.
Tabii ki her kadın güzeldir ama e, bakımlı kadın çok önemli. E, bu anlamda da bakım yaptırmak isteyen, uygulamalardan yararlanmak isteyenler de e, buraya geldiklerinde çok rahat bir şekilde hem bakımlarını yaptırmış hem de aynı zamanda ruhsal bir terapiden çıkmış gibi e, rahatlıkla, huzurla evlerine dönebiliyorlar, değil mi?
Tabii ki dönüyorlar.
Çok da mutlu oluyorlar.
Mutlu oluyorlar.
Peki bundan sonrasında tabii ki projelerimiz var, farklı çalışmalarımız var.
Var.
Onlarla ilgili biraz bilgi alayım sizden. Tabii sevgili hanımlar da özellikle merak ediyorlardır şimdi ne tür ondan sonra projeler var, değişiklikler var mı, farklılıklar var mı diye.
Projelerimiz var. Bir kere bayanlar baylarla birlikte, eşleriyle birlikte e, girip hizmet edilecek bir sektör olarak bir projelerimiz var. En kısa zamanda onları da e, uygulamaya geçireceğiz.
Hı hı.
Şu an bir araştırma içerisindeyiz.
Hı hı.
E, birlikte
Ama altyapı çalışmaları oluşturuldu zannediyorum.
oluşturuldu, evet oluşturuldu.
Hı hı.
Kısa zamanda uygulamaya geçeceğiz. Müşterilerimize bu sürprizimiz olacak yani.
İnşallah tabii o uygulamalardan da beyler de yararlanacaklar.
Olacak. Tabii ki.
Ee, özellikle evli olup hani e, bir anda bir bütün e, çıkmak isteyen e, baylar ve bayanlar, evliler bir arada bir anda çıkaca- çıkabilecekler.
Bir arada
O avantaj da e, olacak.
olacak. Çok rahatlıkla olacak. E, çünkü en çok bayların sıkıntı çektiği sorunlardan bir tanesi beklemek, ama o bekleme sırasında kendi hizmetleri de görülmüş olacak sektörümüzde.
Hı hı, hanımları beklemek, değil mi? Evet, bu hizmetten de faydalanacaklar, e, yarar sağlayacaklar.
Faydalanacaklar tabii ki.
Peki çok teşekkür ediyorum verdiğiniz tüm bilgiler için, bizi ağırladığınız, konuk ettiğiniz bu güzel sohbet için. Son olarak sevgili izleyenlere neler söylemek istersiniz?
Adef Güzellik Merkezi olarak tüm bayanları güzellik merkezimize beklemekteyiz.
Hizmet için buradayız diyoruz, değil mi?
Evet, evet efendim.
Peki çok teşekkür ediyoruz biz de tekrar. Evet sevgili izleyicilere, Adef Güzellik Merkezi'nden aktaracaklarımız bu kadar. Programımız kaldığı yerden devam edecek ama ne zaman? Kısa bir aradan sonra.